Enerjin mi düşük, kendini yaşlı mı hissediyorsun? Mitokondrini güçlendirirsen yaş değil enerji konuşur. Bazı insanlar neden altmışında otuz gibi hissediyor? Çünkü onların mitokondrisi hala yirmi yaşında gibi çalışıyor. Mitokondri hücrenin enerji santrali. Zayıflarsa yorgunluk, hastalık ve erken yaşlanma başlar. Bozulan mitokondriler çöken bir sistem demektir. Ama yedi bilimsel yöntemle onları yeniden süperşarj etmek mümkün. İlk olarak soğuk maruziyet. Soğuk stres mitokondrileri güçlendirir. Buz banyosu yaparak hücre sayını artırabilirsin. İkinci olarak derin uyku. Gece onarımında mitokondriler tam gaz çalışır. İyi bir uyku enerji restorasyonu sağlar. Üçüncü olarak kısa süreli yoğun egzersiz. HIIT yeni mitokondri oluşumunu tetikler. Hareket mitokondri fabrikası gibidir. Dördüncü yöntem aralıklı oruç. Oruç modunda hücre enerji verimliliği artar. Beşinci olarak antioksidan ve koenzim takviyeleri. C O Q on, alfa lipoik asit, resveratrol mitokondrinin yakıtıdır. Altıncı yöntem derin nefes ve oksijenlenme. Bol oksijen mitokondrinin ateşini körükler. Son olarak mitokondri aktivasyon bileşikleri. P Q Q, N A D plus, N M N enerji artışı ve hücre gençleşmesi sağlar. Mitokondrin çökebilir ya da seni yeniden canlandırabilir. Enerjini içeriden başlat, hücresel gençliğini geri al.